Ee, Türkiye'nin tabii tek Şampiyonlar Ligi'nde temsili biz de herhalde bütün ülkenin gözünün burada olmasının sebebi odur. Ee, bir de tabii Manchester dünyanın her tarafında sevilen, tanınan bir takım. Böyle baktığımızda herkesin konsantresinin yarınki maça, maçta olması çok doğal. Ancak tabii ben tek başıma değil, oyuncularımla bir şeyim, takımımla bir şeyim, kulübümle bir şeyim. Dolayısıyla yarın oyuncularım işin e, en önemli kısmını halledecekler inşallah. E, o yüzden başlangıcının burada olması hem iyi hem kötü. İyiliği Manchester'la her halükarda her yerde oynayacaksınız. Birinci maç, diğer maçların önünüzde olması bu maçtan sonra belki bir iyi olarak düşünülebilir ama kötülüğü bir iki Cluj veya Braga ile oynayıp da Manchester'la oynamak da özellikle beş altı senedir Avrupa'da oynamayan Galatasaray için bir deneyim olabilirdi. Ee, şimdi bir defa dünyanın şu anda en iyi birkaç takımından biriyle oynuyoruz. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nin ilk üçündeki takımlardan bir tanesiyle oynuyoruz. Bunu kabul edelim. Manchester'da, Old Trafford'da da oynamak çok kolay bir şey değil. Ben oyuncularıma şunu söylüyorum bu maç için. Türkiye'de oynadığımız kupa maçı, lig maçı, süper kupa maçı hiçbirinin performansı, oradaki koydukları ortaya performans bu maç için yetmez. Net ve açık. Onun üstüne çıkmaları gerekir. Ee, tabii ki herkes kazanmak ister ama gerçekleri de bir tarafa atamayız. Manchester'ın çok önemli bir takım olduğunu, kendi evinde seyircisiyle beraber de çok da e, etkili olduğu hepimizin malumu. Ancak Galatasaray takımının burada yapacağı şey, dediğim gibi o performansın kendine yetmeyeceğini bilecek, daha çok yükseğe çıkacak, daha çok arzu edecek, daha çok isteyecek ve bizim kendimize ait oyun düzenimizi aynen burada oynayacak. Korkmadan, yılmadan, usanmadan. Sonuç ne olursa olsun. Çünkü ee, tamam, son zamanlarda kazanmanın yarışmadan daha önce geldiği bir ortam yaşıyoruz. Yani her şey kazanmak, halbuki her şey kazanmak değil aslında. Yarışmak çok daha önemli böyle yerde ama buradaki alacağımız her sonuç bizi ancak bir sonraki maça avantajlı veya dezavantajlı çıkarır. Grubu belli etmez.
Böyle bakmamız lazım. Bu yüzden benim takımımdan tek istediğim günlerdir çıkıp oynamaları. Çatır çatır mı deriz biz Türkçe? Çat çat mı deriz? Çata çat mı deriz? Öyle oynamalarını istiyorum. Ee, biz çünkü belirli şeyleri yapabilen bir takımız. Ee, yoksa Galatasaray'ın uzun vadeli bir planı var. Geçen seneden başlayan, basamak basamak devam eden bir plan içerisinde şampiyon olmuş, Şampiyonlar Ligi'ne kalmış. Şampiyonlar Ligi'ndekini e, hedefini çok gerçekçi tutmuş. Gerek başkanı gerek yöneticileri ve hocası. E, ve ileriye dönük zamanını çok önemli gören bir Galatasaray. Yani zamanın bizim için çok önemli var, önemi var. Ee, o yüzden maça biz böyle bakıyoruz. Yani e, çok güzel bir mücadele edeceğiz. Sonucunu da hep beraber göreceğiz. Çok kolay. Kazanmak olay. Ben bunda ısrar ediyorum. Ümit ederim oyuncularım ikinciyi seçer. Ee, sahada. O neticeyi alırız. Ama buradan alacağımız her iyi sonuç artı oynayacağımız her iyi oyun bizi ileride çok daha güvenli, çok daha moralli kılacaktır. Demin e, zaten onu söylemek istedim. Onun için keşke bir iki maç oynasaydık. E, o arkadaşlarımızla takım olarak da o tecrübeyi yaşasaydık demekteki kastım oydu. Doğru bir not. E, açıkçası ben oyuncularımın hele hele oynamamış şimdiye kadar veya genç oyuncularımın bunu bir fırsat olarak görmesini bekliyorum. Görmesini de istiyorum. Kendilerine de bu doğrultuda konuşuyorum. Her zaman gelmeyebilir. O zaman bu şansı çok iyi değerlendirmek lazım. Her oyuncu için söylüyorum. Böyle baktığımızda onlardan iyi performans bekliyorum. Yani olaya böyle değerlendirmeleri kendi açısından çok daha iyi olur. Yani e, muhakkak sebep bulmak isterseniz bulursunuz ama burada hiçbir bahane bulmadan bunun çok önemli bir maç olup çıkıp oynamaları gerektiğini bilmeleri gerekir. Zamanı, yeri, şartları çok değişik. Ee, Galatasaray'ın ben burada üç üç kaldığı, İstanbul'da sıfır sıfırla geçtiği turu hatırlıyorum. Ee, Fenerbahçe'nin galibiyeti var. Beşiktaş'ın var mı onu bilmiyorum. Var herhalde. O da var. Ee, baktığım zaman Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi e, ümit ederim biz takip ederiz. Dileğim bu. Ee, ama e, dediğim gibi her maçın kendine göre zorluğu var.
Ama ezeli rakiplerimizin aldığı neticeleri almayı isterim açıkçası. Önemli işler yapmışlardı onlar. Biz de inşallah yaparız. Manchester United Şampiyonlar Ligi'nin bana göre en başarılı takımı. Çünkü hep var. İlk dörtte var, finalde var, çeyrek finalde hep var. Geçen sene olmamış olabilir ama hep var. Ee, bir tanesinde ben de oradaydım. Manchester, e, Manchester'in kazandığı Barcelona'da son iki dakikada Bayern Münih'e yendiği maçta ben de vardım. Yine Galatasaray'daydım. Ondan sonra başarılı bir takım. Geçen sene bu grup e, bu e, seviyede başarısız olması da bu sene bizim açımızdan daha tehlikeli. Daha çok isteyecektir. Ee, ve yaptığı takviyelerle de Manchester her zaman e, Avrupa'nın en önünde gelen en ciddi rakiplerinden, en önemli büyük kulüplerinden bir tanesi. O yüzden ben daha çok isteyeceklerini düşünüyorum. Manchester'da tabii sadece Kagawa yok. Manchester'da çok tehlikeli oyuncular var. Ee, Van Persie'den tutun, Kagawa'dan, işte, e, Dani'den, ne bileyim Welbeck, Valencia, çok oyuncu var. Ee, onun için tabii ki Kagawa özel bir oyuncu, önemli bir oyuncu ama e, takımımız gerekli dikkati gösterecektir umarım ama e, spesifik olarak şu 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 adam markacı diye bir şey söz konusu olmayacaktır.
Teşekkürler.
Much.